Arkadaşlar sizinle bu seriyi açacağız. Gördüğünüz gibi. Şu karışmış arkadaşlar. Şunu çıkartayım. Bir saniye arkadaşlar. Bunu yerine koyayım. Kartlar karışmış. Bu seriden açacağız. Ve açmaya başlayalım. Şöyle yapalım. Daha da açalım. Ferdi Kadıoğlu Türk ama hiç çok sevmem. Seni hiç tanımıyorum. Arkadaşlar buradan Fenerbahçe'ye selam. Fenerbahçe için Osayi Samuel. O adamı hiç sevmiyorum. Tanımıyorum da. Lan ben bunu Yunanistan'la sanıyordum neyse. Beşiktaş çıktı Ersin Destanoğlu. Yine Beşiktaş. Buradan Beşiktaşlara selam. Ben Beşiktaşlıyım. Valverde seni çok seviyorum. Cengiz Ünder. Püh. Ben Türk takımını da bıraktım. Pele be öldü. Allah rahmet eylesin yine Pele. Luka Modric. İyi. Arda ile yanlış. Sen tipsiz. Hem Bayern Münih'te oynamıyor muydun? Allah rahmet eylesin dedik illa yine de. Zaniolo. Bu da aynı şeyden yırtıldı bir tek. Anladım. Bu çok kötü yırtıldı. Bebek geldi. Sacha Boey. Üzüldüm Bayern Münih'e gittiği için. Rasistçe Beşiktaş'ta. Değiştirmiş kartı yine Sacha Boey. Buradan Galatasaraylara da selam. Yine Galatasaray. Bellingham çıktı oğlum, Bellingham. Real Madrid yapın be. Yine buradan da Bozok. Buradan da Almanya'da yaşayanlara selam. Allah rahmet eylesin diyoruz yine de. Beşiktaş, Beşiktaş. Bu adam futbolcu mu değil mi? Real Pool, Salah. Lan Salah dedik, Salah çıktı. Seni çok seviyorum. N'Golo ile Kante mi? Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Ha dur dur. Biz bunları diziyoruz arkadaşlar. Tek öyle. Kapatak.
Arkadaşlar şöyle kapatmıyor. Şöyle koydum. Çünkü zorlanıyorum koyarken. Öyle. Arkadaşlar ben kanalı kapatabilirim. Çünkü boş boşuna video attığımı zannediyorum. Çünkü o kadar video atıyorum ki o bir like bile gelmiyor. Abi var bir like. Adamları benden daha kötü editler yapıyorlar. 1 milyon like geliyor. Allah. Niye arkadaşlar böyle yapıyorsunuz? Beğeniyorsanız öbürlerini de beğenin bence. Hem Beşiktaşlı kişiler. Beşiktaşlı niye beğenmiyorsunuz? Hem Galatasaraylı kişiler. Niye Galatasaray'ı beğenmiyorsunuz ki? Hem Trabzonlu kardeşler. Niye Trabzon editini beğenmiyorsunuz? Hem Fenerbahçeliler. Niye yapmıyorsunuz? Neyse arkadaşlar böyle şöyle görüşürüz, bay bay.